Şimdi şu soruya baktığımızda nasıl bir yol izleyebiliriz dediğimizde burada yapabileceğiniz en kolay yol 60'ları karşılıklı yok etmek. Yani şu ifadeyi 4 ile çarparım. X kare artı 8xy 60, 4y kare eksi 12xy eksi 60. Taraf tarafa topladığımda x kare eksi 4xy artı 4y kare eşittir 0 gelir. Bu x'in karesi, bu da 2y'nin aradaki işarette eksi, ikisinin çarpımının iki katını da vermiş, eşittir 0. Yani x eşittir 2y gelir. X yerine 2y yazdığımda şurası 4y kare, 2y'nin karesi. 2y yazınca çarpı 2'den 16y kare 60. Yani 20y kare 60 sa y kare 3 gelir. X 2y idi. Buraya 2y yazarsam çarpı y'den 2y kare gelir. 2 çarpı 3'ten de 6 gelir dedik. Bu soru çözümü de bu kadardı.